Ankara'dan buraya sürgün geldik. Ankara'da kalıyorduk. Bir kere tamamen Arapça konuşuluyordu. O çok değişik geldi bize. Ben oyunu sevmem. Yani ben arkadaşsız kalmamak için oyun oynadım. Herkes iç içe yaşıyordu. Ne bileyim ben Alevi arkadaşında oluyor, okuldan arkadaşında oluyor. Çok da iyi insanlardı. Yani hepsi birbirinden iyi insanlar. Gayet yardımsever insanlar. Çok güzel bir şeydi. Ben Belkıs Gönül Yorulmaz. Anları şimdilik kullanmıyorum. Kocam vefatından dolayı. Ee, İzmirli bir babanın, Kütahyalı annenin çocuğuyum. Beş kardeşten ortancayım. Biraz hareketli bir insanım. Yani pek şey, monoton hayatı sevmem. Rahatımdır. Ee, İzmir'de geçerdi bütün yazlarımız, tatillerimiz. Orada geçerdi, bağlarda. Alaşehir'de orada bağımız vardı. Ankara'dan buraya geldik. Babam Büyük Millet Meclisi'nde komiserdi. İhtilalden sonra mahkemesi görüldü, temiz bulunduğu için dediler ki siz Antakya'ya gideceksiniz. altmış ihtilalinde. altmış birde işte mahkemesi görülüp temiz çıkıp tekrar göreve başlaması altmış bir oldu. O tatilde biz Antakya'ya geldik. Ankara'dan buraya sürgün geldik. Ankara'da kalıyorduk. Antakya'ya bir gece vakti geldik. Karanlıktı. Babam daha önceden gelip evimizi falan tutmuştu. Annem Kütahya'nın bayağı büyük bir ailesinden olduğu için annem pek sıkıntıya gelemez, zora gelemez. Öyle bir insandı yani. Evimiz hemen Harbiye yoluna giderken askeriyenin yanındaki üç katlı bir binaydı. Aleksi Paşa'nın şeyi, yanımızda durmuş deponun evi. O aradaydık. Tabii tamamen yabancı bir yer. Başka bir yerden geliyorsunuz. Bir kere tamamen Arapça konuşuluyordu. O çok değişik geldi bize. İnsanlara hareketleri, şeyleri, gerçi çok güzeller, çok samimiler, çok yakın davrandılar. Hemen komşular falan herkes geldi gitti okulda öylesine. Güzel yeşillik, çok güzel bir yerdi. Zamanla alışmaya çalıştık ama bayağı zorlandık. Ne bizi anlıyorlar konuştuğumuzu, ne biz onları anlıyorduk. Şive farkı çok fazlaydı. Ama çok güzel yeşillik, canlı, insanları sıcakkanlı. Güzel bir yerdi yani, rahat ettik. Tabii ben orta, o, ilkokulu bitirdim, ortaokula başladım. Ortaokula başlayınca buradaki merkez ortaokuluna gidiyorduk. Çünkü en yakın yer orasıydı. Sabahat da benim sınıf arkadaşımdı. Sabahat Anlar. Ee, evleri de şu anda benim pansiyon yaptığım yer onların eviydi. Burada kalırlardı.
Okula gidip gelirken böyle işte arkadaş, ben değişik bir tipim tabii, rahat bir insanımdır yani. Öyle çekinmek, sıkılmak bir şey yoktur. Bize üç şey öğretildi. Bunu bir yerde daha söylemiştim. Hırsızlık yapmayın, yalan söylemeyin, namusunuzlu davranın. Yani bize yasaklar, öğretilen buydu. Onun haricinde biz gayet serbesttik, gayet rahattık. Ne bileyim ben istediğimizde konuşuruz, istediğimiz yere gider geliriz. Çok rahattık yani, giyimimiz, kuşamımız bile değişikti yani. Orta üçte de o zaman abisi beni meğer çok beğenmiş, beni numarayla çağırıyormuş. Tabii ben anlamıyorum yani ne kadar olsa yaşınız küçük. Yani hani böyle bir flörtlü bilmem neydi. Zaten bizde yas- yani yasak yoktu. Bizde her şey açık konuşulur. Yani ne bileyim ben her şeyimizi ailemizle biz rahat konuşabiliriz yani. Tartışabiliriz, sorabiliriz falan. Biz nihayet anlaştık. Bunlar da geldiler, istediler. Ben o kadar şeyim ki bir, bir büyük birinin, benden yaşça büyük, yedi yaş büyük birinin bana böyle kurlar yapması, önümden arkamdan dolanması. Neyse. Benim demek ki hoşuma gitti herhalde diyorum. Yani bazen oturur düşünürüm nasıl böyle bir şey yaptım. Bu kadar rahatım. Kimse beni sıkıştırmıyor. Şöyle yani yasak yok. Her işte yazın bütün bir yaz İzmir'de geçer yazımız. Önce fuara gideriz. Fuardan sonra da bağlarımıza gideriz. Kendi bağımız var. Amca çocukları, şeyler kalabalık falan. Neyse bu ben İzmir'e gittim diye beni aramış bulamamış, İzmirlere çıkmış gelmiş arkamdan falan. Neyse o ya o, okul açıldı, biz geri geldik. Bunlar geldiler, istediler falan. Ben çok sevinçliyim, nişanlanıyorum. Sanki büyük bir iş yapıyorum. Bilmiyorum ki hayatımı şey ediyorum yani bir yerde kısıtlıyorum. Ailesi geldi, işte istediler falan. Anlaşma oldu, anlaşıldı. Yalnız bir şeyi hiç unutmuyorum. O zaman e, başlık gibi mi diyeyim, biz bilmeyiz böyle şeyleri. İşte erkekler gelmiş. Ne istiyorsunuz? Yani kızınıza. Babam çok sinirlendi bu kelimeye. Hiç unutmaz onu ve hep söyler. Ee, ben demiş size eşek veyahut da mal satmıyorum. Siz ne şerefiniz neyse onu yaparsınız. Ben de elimden geleni yaparım. Bu şekilde olur. Bizde böyle mal, mülk, para, şu bu falan böyle şey geçmez diyor. Ben size evlat veriyorum diyor. Nişan yapıldı. Nişanın ertesi günü ben bütün hocalarıma davetiyeleri götürdüm elimle.
Ertesi gün saat altıda, altı buçuk yedi arası tek kapı çalıyor. Tak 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 tak. Okula gelmemeniz rica olunur. <laughs> Tasdiknamemi verdiler. Yasak da o zamanlar nişanlanmak, sözlenmek, evlenmek. Şimdi halbuki ne güzel okuyorsun, nişanlanıyorsun veyahut da evleniyorsun. Hepsi serbest. Böyle bir şey oldu, evlendik. Antakya'ya Ankara'dan geldiğimiz zaman tabii ihtilal olduğu o dönemlerde babamı üniversitenin hamamına kapatmışlardı. Yani bütün polisleri, askerler o zaman. Bunlar yanlışsa söylemeyeyim.
Tabii. Yok, söyleyeyim.
Ee, öyle olmuştu. Babam o gece eve gelmedi. Tabii hepimiz perişanız. Biz alışık değiliz. Babam biraz gecikecek olsa, yemeğe gelemeyecek olsa, bir işi olsa derhal telefon ederdi. Yani ben şöyle bir şey var, ben bugün gelemiyorum veyahut da bugün bu saatte gelemiyorum. Çünkü biz devamlı masamızda hep beraber oturur kalkarız. Üç öğünümüz de beraberdir. Çok eğlenceyi seven bir yerde Antakya. Cumartesi, pazar günleri biz mesela yatıyoruz veyahut da oturuyoruz. Ay darbuka sesleri, şey sesleri ne oluyor, ne var diyerekten balkona fırlardık hemen. Taraçamız vardı evin önünde. Aa ne güzel millet dolmuş ailesiyle şeye gidiyorlar. E, Harbiye'ye gidiyorlar. Yani piknik yapmayı, eğlenmeyi, yemeği, içmeyi çok seven bir yerdi. Bizler nasıl geçiriyorduk? Ben talebeydim, okula gider gelirdik. Hafta sonları sinemaya giderdik. Arkadaşlarla veyahut da şeyle. E, açık hava sinemaları vardı. Geceleri ekseriya onlara gidilirdi. Gündüz sinemasında olurdu ekseriya. E, kulüplerde olurdu. E, muhakkak on beşte bir, on günde bir veyahut da haftada bir falan e, sanatçılar gelirdi. O sanatçılara muhakkak gidilirdi ve Antakya giyimine, kuşamına çok düşkün bir yerdi. Çok gayet lüks gidilir, Halep'ten kumaşlar alınır, bilmem neler yapılır. Yani modayı kendileri yaratırlardı. Çünkü istedikleri gibi nerede kim o zamanlarda Beyrut'a gidecek, kumaşlar alacak, Halep'e gidecek. Adana'dan pabuçlarımızı alırdık. Pek Antakya'da öyle şey fazla değildi. Yani hep böyle dışarıya gidilir, oradan alınır gelinir. Şöyle var, ben oyunu sevmem. Yani ben arkadaşsız kalmamak için oyun oynadım. Çünkü oyun oynamazsanız arkadaşınız olmuyor. Herkes öğleden sonra toplanıyor. Saat iki buçuk, üç kulübe gider. Beyler ayrı kulübe gider, hanımlar ayrı kulübe gider, kadınlar kulübüne, beyler erkekler kulübüne. Orada oyun oynanır. İkindi vakti çaylar, sarma içiler yapılır, onlar ikram edilir. Tabii bir bedeli karşılığında. Yani çok rahat bir yaşantı vardı Antakya'da. Bir tek şeyi hiç unutmam, o çok hoşuma gitmişti. Yani hepimizin hoşuna gitmişti. Hristiyanlar burada Cumartesi günleri, pazar günleri çocukları, kendileri ama her insandan, her grup insandan ellerinde çocukların çiçekler, balonlar kiliseye ibadete giderlerdi. Onu çok beğenirdim. Çok hoşumuza giderdi. Yani onu hatırlıyorum. Bizim ailemizde böyle bir ayrım falan yoktu. Görmemiştik biz. Buraya geldikten sonra, evlendikten sonra ben bu şeyleri gördüm, safhaları. Yani Hristiyan, Alevi, Müslüman, Ermeni, onları gördük. Herkesle aramız çok iyiydi. Biz de böyle bir ayrım şu bu gözetmiyoruz. Herkes iç içe yaşıyordu. Ne bileyim ben Alevi arkadaşında oluyor, okuldan arkadaşında oluyor, oyun arkadaşlarımız oluyor. Benim çok arkadaşım Aleviydi. Çok da iyi insanlardı. Yani hepsi birbirinden iyi insanlar, gayet yardımsever insanlar. Çok güzel bir şeydi.